Bu yeni günün ilk ışıklarıyla birlikte kalbimizi umutla doldur. Yolumuzu aydınlat, adımlarımızı hayırla yönlendir. Sevdiklerimizi koru, dualarımızı kabul eyle. Bugün bize güç ver, sabır ver, şükür ver. Amin. Bu güzel duanın ardından Kadir Karahan'ın kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalı beğenerek, paylaşarak ve abone olarak ona destek olabilirsiniz. Daha detaylı ve uzun bir dua. Allah'ım, bu yeni günün ilk ışıklarıyla birlikte kalbimizi umutla doldur. Yolumuzu aydınlat, adımlarımızı hayırla yönlendir. Sevdiklerimizi koru, dualarımızı kabul eyle. Bugün bize güç ver, sabır ver, şükür ver. Bizi doğru yoldan ayırma, kötülüklerden uzak tut. Kalbimizi merhametle, ruhumuzu huzurla doldur. Bedenimize sağlık, işlerimize bereket ihsan eyle. Amin. Bu güzel duanın ardından Kadir Karahan'ın kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalı beğenerek, paylaşarak ve abone olarak ona destek olabilirsiniz.